Tamam şeker, hadi görüşürüz. Bye.
Gamze Hanım, bakıyorum da çok keyifliyiz.
Bizimkiler eski arkadaşlarıyla kapışacaklar ya, ondandır.
Rüya, seninle bu konuyu hallettiğimizi sanıyordum.
Halledememişiz. Baksana bizimkiler basket sahasında rezil olacaklar. Sen bu durumdan şikayetçi bile değilsin. Yüzünde gülücükler açıyor.
E ben ne yapabilirim ki?
Engel olabilirsin. Onlar senin arkadaşların değil mi? Dinlemezler mi seni?
Onlar medenidir, dinlerler. Ama bizimkiler dinlemez. İlle de boy ölçmek isterler. E madem bu kadar boy ölçmek istiyorlar, çalışsınlar, rezil olmasınlar o zaman.
Kolejdeki imkanlar burada var mı sanki?
E, evet Barbie yani. Rüya haklı şimdi. Bizim garibanların doğru düzgün oynayacak topu bile yok. E, aynı on iki dev adam reklamındaki gibi. Onlar on iki dev adam. Bizimkiler karpuzla oynayan esnaf.
Para toplayıp o zaman top alsınlar canım. Ay lütfen bu kadar arabesk olmayın, komik oluyor.
<laughs> Sana her şey komik değil mi? Her şey eğlence nasıl olsa Gamze.
Senin gibi her şeye ağlamadığım için mutluyum.
Bana baksana sen Gamze. Arkadaşlar, arkadaşlar Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Oğlum arızalıyız biz.
Abi yok, biz kesin deliyiz deli.
Yok oğlum, biz şaşırdık.
Abi biz şuurumuzu kaybettik. Basket oynayacağız ya. Nasıl olacak?
Ne bileyim ben. Basket.
Nasılsınız? Sağ ol. Oturun.
Öğretmenim, ben size sınıf adına bir serzenişte bulunmak istiyorum.
Serzeniş?
Evet öğretmenim. Hani geçen gün okuyayım diye bir kitap vermiştiniz ya. Onun içinde gördüm. Hoşuma gitti. Ben de vakit kaybetmeden cümle içinde kullanmak istedim.
Evet, seni dinliyorum.
Öğretmenim, biz sizi kızdıracak bir şey mi yaptık ki siz bizi bu kolej tikileriyle yarıştırıyorsunuz?
Hem bizim onlar kadar kondisyonumuz yok ki öğretmenim.
Kavga ederken kondisyonunuz yerindeydi ama.
Kavga için altyapı ve tesise ihtiyaç yok ki öğretmenim. Şöyle bir bakın. Hangimiz tesisleşebilmişiz? Ha?
Evet öğretmenim. Vurdun mu indiriyorsun aşağıya elemanı. Maç öyle mi?
Bizim antrenman yapacak tesisimiz yok ki öğretmenim.
Ee?
E'si öğretmenim, o kolej tikileri bizi havada karada yenerler.
Evet öğretmenim. Hem bizi kim çalıştıracak? Antrenör kim? Koç nerede koç?
Bir tane öğretmen var koç gibi.
Öğretmenim var olmasına var da sadece cüsse olarak. Bize böyle gerçek işi bilen bir koç lazım.
Öğretmenim rezil olduğumuzla kalacağız.
Bir şey söyleyebilir miyim? İzin verin öğretmenim. Şu iki dudağınızın arasına bakın. İki tane çakalım oturtalım aşağı onları. Ama yeter ki yarıştırmayın bizi onlarla. Kıymayın bize hocam.
Hoca camide! Hoca camide!
Bir eğitimciyle konuşurken cümlelerinize dikkat edin. Ayıp. Siz pırıl pırıl gençlersiniz.
Özür dileriz öğretmenim. Biz birden kendimizi kaptırdık, ondan şey ettik.
Gençlik ateşi öğretmenim. Mazur görün.
Ben her şeyi mazur görürüm ama iki şeyi asla. Saygısızlık ve yılgınlık.
Yılgınlık mı? O ne ki öğretmenim?
Yani pes etmek, umutsuzluk. Bir kelime daha öğrenmiş oldun Arifçim. Nedir bu arabesk haliniz? Ha? Siz cıvıl cıvıl gençlersiniz. Yok tesisleri yokmuş, altyapı yokmuş. Süreyya Ayhan'ı görmüyor musunuz?
Öğretmenim, onun kulvarı başka, o koşuyor.
Evet öğretmenim. Biz hem koşup hem de adam çalımlamak zorundayız. Yani bizim işimiz biraz daha zor.
Evet, onun kulvarı başka. Ama geldiği yere bir bakın. O bir köyde, tarlaların arasında koşarak başladı bu işe. Üstelik başladığında ona destek verecek, yardımcı olacak hiç kimse yoktu. Ama o yılmadı, mücadele etti. Hiçbir zaman başarısızlığı aklının ucundan bile geçirmedi. Çünkü onun içinde yatan bir cevher vardı, o bunu biliyordu. İnandığı değerler vardı. Ve şimdi bakın, dünya ikincisi, olimpiyatlarında favori ismi. O Süreyya köyden gelip bütün dünyayı sarstı. Peki ya siz? Siz ne yapacaksınız? Hı? Bahaneler bulup kaçacak mısınız? Yoksa mücadele edip hedefe koşacak mısınız? Koşacağız öğretmenim. İşte benim çocuklarım.